Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gömme rezervuar tamirini göstereceğiz. İçeriden musluğu su kaçırıyor. Önce açması ve püf noktalarını göstereceğim. Bizim kapağımız şöyle yukarı doğru bastırıyoruz. Sonra kendimize çekiyoruz. Bazıları sağa doğru bastırırsınız, çekersiniz. Sola doğru bastırır, çekersiniz veya aşağıdan yukarı bastırırsınız, çekersiniz. Bizimkini de aşağı, mandallar aşağıda yukarı çektik. Sonra burada gördüğünüz gibi iki tane açma ön kapağı çekiyoruz. Ön kapağımızın vidaları. Bunu elle açarsanız genelde hepsinde böyledir. Kimisinde klipsler vardır. Bunları açalım. Ön kapağımızı alalım. Evet, gördüğümüz gibi burada bir iç kapak var. İç kapak içeriye pisliğin gitmesini engelliyor. Çoğunda şurada iki tane klips olur. Bizde şöyle bir klips var. Bunu çeviriyorum. Üstten çekiyorum. Şöyle bu gördüğünüz mekanizma var. Burayı göster. Parmaklarımı göster. Mekanizma var. Bu ittiğimiz zaman şuradaki görmüş olduğunuz, burayı göster. İki adet küçük ve büyük olarak su rezervuarını sistemi devreye alıyor. Gördüğünüz gibi. Şurada büyük olarak. Sağ tarafta da su alan, yani çeşmemizden su gelen kısım. Çeşmemizden şurada yukarıyı göster. Burası normal çeşme. 3.8'lik girişi olan bir çeşmemiz. Bizim gördüğünüz gibi bu çeşmemize tutuyor. Normalde su almasında bir sorun olsaydı bu çeşmeyi kapatacaktım. Suyu kesecekti. Ama şu an suyu kesemiyorum çünkü bu çeşme bozulmuş. Aç kapa işlemi yapmıyor ve su akıtıyor. Bu çeşmeyi değiştireceğim. Şimdi öncelikle ana vanadan sistemi kapatacağım. Evet, şu anda vanayı kapattım. Akma durdu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu önce 3.8 sisteme giren boruyu oradan ayırıyorum. Bu normal tuvaletlerimizdeki taharet musluklarındaki bağlantı noktası. Her zaman sola çevirerekten açacağız.
Daha ufak bir anahtar buldum, 18 numara. Şimdi bununla yavaş yavaş açacağım. Sola doğru her zaman düşünürsünüz. Böyle kademe kademe çevire çevire açacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu 3.8 anahtarımızı 18 numara anahtarla söktük. İçindeki conta vardır. Bunun diğer ucu sisteme bağlı. Şimdi burada şeyimizi göster. Gördüğümüz gibi taharet musluğu, 3.8 vana veya batarya altlarındaki vanalardan bir musluk. Bu musluğu değiştireceğiz sola da çevirerek. Yok. İlk gücü mecburen anahtarla vereceğim. Sonra elle dönecek. Evet, biraz gevşettim. Önce bir kafasını sökmek zorunda kaldım. Bayağı bir sert olmuş. Şimdi elimle sola doğru çeviriyorum. Gördüğünüz gibi musluğumuz, elimdekini görebilirsin. Buraya bir köpük koymuşlar. Evet. Burası yarım parmak 1-2 ile geçer. Burası 3/8 taharet musluğumuzu. Şimdi yeni aldığım musluğu buraya takacağım.
Yerini göstereyim mi bir?
Yerini gösterebilirsin. Genelde hep böyle yukarıda olur. Rezervuarların yukarısında olur. Evet, şimdi elimde görmüş olduğunuz yine bir çeşme. Burası yukarı gelecek. Burası da normal az önceki gördüğümüz 3.8 hortuma ucuna geldik. Burası buraya. Burası da yukarı. Burası normal standart çeşme girişidir. Burayı güzel teflonluyoruz. Şöyle, teflon yaparken önce ince bir şekilde dişleri doldurup ondan sonra üstünü komple sarmaya dikkat edin. Yani dişlerin arasını tek tek dolduruyorum. Teflonu asla az koymuyoruz. Ne kadar çok koyabilirsiniz, gözünüze ne kadar yeterli gelirse onun daha fazlasını koyun. Çünkü en büyük sıkıntıları teflonu az koymaktan yaşarız. Çeşmeyi bolca sıkarsınız. Yamuk olur. Biraz gevşetirsiniz. Su akar. O yüzden bolca teflonumuzu sarıyoruz. Abarttığımı düşünebilirsiniz ama abartmıyorum.
Yok.
Önce elimle dikkatlice dişini tutturuyorum. Sonra biraz anahtar yardımı kullanacağım. Evet, yerine oturtturdum. Şimdi güzelce önce elimle sıkacağım. Sonra biraz alet yardımıyla iyice sağa doğru çeviriyorum. Şu anda sıktık iyice. Kafayı çıkartıp gövdesinden de sıktım. Bu şekilde yerine oturtturdum. Şimdi vanayı açacağız. Verilmesi vanayı aç. Kontrol edeyim. Su gelmiş. Burada herhangi bir damlama var mı?
Hayır.
Yok. Şimdi çeşmeyi açıyorum. Evet. Şimdi o suyun geldiği yere bu boruyu monte edeceğim. Kafayı gene önümden çıkartayım. Şu vidayı gevşettiğim zaman bu kafa rahat çıkar. Şimdi bunu buraya gördüğünüz gibi sağa koyacağız.
Kız geleyim mi içeri diye soruyor.
Gelsin. Tamam kızım gel. Açık kalsın. Şimdi diş kaptırmadan. Bu 3-8 dişlilerde en büyük sıkıntı. Bunu çok fazla sıkıyorlar. Su kaçırmaya başlıyor. Daha fazla sıkıyorlar. İçindeki contayı kırıyorlar. Önce elle sıkacağız. Anahtarla çok az sıkacağız. Su kaçırmıyorsa bırakacağız. Kaçırıyorsa biraz daha sıkacağız. Birden yüklenmeyeceğiz yani. Evet. Bunu sıktık. Elimizle. Elimle iyice sıktım. 19 anahtarla, 18 anahtarla biraz daha sıkmak istiyorum. Evet. Şimdi deneyeceğim. Söylediğim gibi biraz elle sıkıyorum. Az bir anahtarla sıkıyorum. Şimdi çeşmeyi açacağım. Evet.
Şu an sorunumuz başka bir sorun haline geldi.
Ne oldu?
Borumuz patlamış. Şuradaki boru ışığı tutarsan oradaki kaçağı görürsün, suyu da görürsün. Buradaki süngerden dolayı gözükmüyor. Evet. Boru değiştirme videosunda görüşürüz. Şimdi bu şuradan patlak. Bu boruyu değiştireceğiz. Bu normalde takımın özel bir parçası. Öbür tarafı görüyorsunuz. Şurayı söktüğüm zaman anlayacaksınız. Burası su alınan hazne. Şu görmüş olduğumuz parça suyun girdiği parça, şamandırası var. Şamandırası suyu kesiyor. Yuvasından çıkarttım. Gayet basit. Bunların her birisi sistemler elle çıkıyor. Şimdi elimle şunu açmaya çalışacağım. Evet. Sıkıntılı olan parçamız bu. Buna bir uyan parça bulmaya çalışacağım nalburlardan. Yoksa bu parçayı bulmam çok zor olacak büyük ihtimalle. Ya da servisine ulaşıp bu parçayı isteyeceğim. Parçayı bulduktan sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi yeni fleximizi aldık. Şimdi bunu monte edeceğim. Öncelikle 3.8'li çeşme bölümüne monte ediyorum. Bunun özellikleri, flexlerin özellikleri içinde conta olduğu için aşırı sıkmıyoruz. Elle sıkıyoruz. Anahtarla bir nebze sıkıyoruz. Sonra çeşmeyi açtıktan sonra akıtma varsa biraz daha sıkarız. Diş kaptırmamaya özen gösteririz. Evet. Biraz sıktım. Şimdi anahtarla çok az daha sıkacağım.
Sen sabit durmadığı için odaklanamıyor.
Fazla zorlamadım. Sabit durarak iş yapılmıyor tabii ki. Evet. Şimdi diğer ucunu da daha önceki şu parçaya, evet, bu parçamız suyun geldiği şamandıranın olduğu sistemde. Bunu da buraya takıyoruz.
Yeniden yerine monte edeceğim şimdi. Su alıyor şu anda haznemiz. Su almayı kestiği zaman göreceğiz. Evet. Şu an yukarıda burada su akmıyor. Şu an burada da elimle kontrol ediyorum. Su akmıyor. Tamam. Bundan sonra tekrar kapatmaya geçebiliriz. Tamam. Şimdi hepsini geri monte ediyorum. İlk bunu takıyorum. Şöyle çevirince yerine oturdu. Sonra en son söktüğüm iç parça. İç parçayı da şu kancaları, kimisi burası ayrı parça oluyor. Şurası ayrı parça olur. Şunlara yani klozet sifon kısmına kumanda eder. Hem bunları takacağım ve bu tırnakları şuraya oturtacağım. Hepsinde bu iç parça olur. Evet, iç parçayı şimdi yerleştirelim. Önce arkadaki evet yerleştiğini görüyorum. Sonra altı iyice oturtturdum. Taktığım yerin tam tersinde hareket etmeye başlıyorum. Evet. Şöyle oturtturdum. Mandallarım çalışıyor. Klipsimi yere taktım. Şimdi aynen taktığımız şekilde deliklerden geçirdim. Tüm işlemleri tersine yapıyoruz. Zaten sökerken dikkat edersek aynı şekilde takarız.
Aşağıdan yukarıya bastırıyorum. Yukarıya tutturuyorum ve bitti. Bizi takip etmeyi unutmayınız. İyi günler.